Ee, Sayın Genel Başkan bir şeyden söz etti. O çok önemlidir adalet. Adaletin olmadığı yerde devlet olmaz. Adalet vurgusu çok önemlidir. Hepimiz için adalet kavramı önemlidir ve geçerlidir. Dolayısıyla e, Türkiye'nin huzura ve adalete ihtiyacı var. 2019 şöyle şu şöyle şu şu işte bilmem başkan olacak. Bu konular hiç görüşülmedi. Bilmiyorum Sayın Genel Başkan bir şeyler ifade tabii, etmek tabii. isterse Yok. tabii aklılar. Yani bu konulara girmedik şu anda. Biraz da erken, biraz değil bayağı erken. Onun için daha sonra inşallah bu konudaki fikirlerimiz kamuoyuna duyururuz. Efendim, hayır Yok, diyen e, şey. Anavatan Partisi gibi diğer partileri de ziyaret etmek gibi bir fikriniz var mı? Elbette bütün siyasi partilere gitmek isteriz, konuşmak isteriz. Yani e, bakın bir kamplaşma, bir bloklaşma e, asla doğru değil. Siyasetin tevazu içinde, nezaket kuralları içinde karşılıklı birbirimizin düşüncelerini birbirimize aktararak konuşarak dinleyerek gerekirse de tartışarak. bunları yapabildiğimiz zaman demokrasimiz güçlenmiş olacak. Diğer siyasi partileri de ziyaret edeceğiz. Onların da görüşlerini alacağız. Biz kendi görüşlerimizi kendilerine aktaracağız. Sonuçta dediğimiz gibi yani bu ülke hepimizin ülkesi. Yani nereye gideceğiz bu ülkede? Beraber yaşamak istiyoruz ve huzur içinde yaşamak istiyoruz.